Bana kızgın olduğunu biliyorum ama...
Sana kızgın değilim. Kuş dediğin yavrusunu uçurur. Ben de seni uçurdum. Kendine bir yuva kurdun. Sonra kalkıp senin yuvana geldim. Olmayacak bir şeydi. Olmadı.
Dedemin odasını ben alacağım.
Kes sesini.
Kes sesini.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Günaydın. İlaçları alalım mı? Günaydın. Uyuyor musunuz hala? Münir Bey. Aman Allah'ım. Ahmet Bey, Meral ben. yüz altı numaradan. Evet, dün gelen. Vefat etmiş. Hı hı.
Hoş geldiniz efendim, odasında.
Sağ ol.
Buyurun. Şu valizdekiler giysileri, günlük eşyaları.
Sağ olun.
Bu bastonu. Şu cüzdanı, yirmi altı milyon çıktı.
Tamam.
Saati. Şu fotoğraf.
Anneniz mi?
Evet. O çok önce rahmetli olmuştu.
Şu gazilik sertifikası.
Hı hı.
Madalyası. Ve bir de bu çıktı.
Bu nedir?
Bilmem. Matara.
İyi ama
Bilmiyorum beyefendi. Bu eşyalar tutanakla tespit edilir.
bir yanlışlık olmasın.
Sanmıyorum. Herhangi bir yanlışlık yok. Şurayı imzalar mısınız? Beyefendi. İmzalar mısınız?
Ben alıyorum bunu. Bundan sonra bende kalacak. Sonra siz bunu da atarsınız çöpe. Dedeme attığınız gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.